Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün ihtiyaçlar için yine evimize en yakın olan BİM Market'e doğru gittim arkadaşlar. Ve gelen aktüel ürünlerden de işime gelenlere, evimizde ihtiyaç olanları almaya çalıştım. Sizlere de fikir olursa diye fiyatlarıyla beraber paylaşacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Bu şekilde Şef'in 32 santim granit efektli arkadaşlar cam kapaklı kavurma sacı vardı. 69,90'dı fiyatı. Sizin için de hatta şöyle açayım. İnşallah eti bulursak kavuracağız arkadaşlar. <laughs> Bu şekilde şöyle kapağını da açayım. Şöyle bir kapağı var. Kullanışlı bir ürün gibime geldi arkadaşlar. Orada da alıyorlardı. Hadi dedim ben de yine dediğim gibi eti bulursak inşallah şu şekilde kavuracağız. Bulamazsak yine patates kızartırız, melemen yaparız, buluruz bir şeyler. Bu da evimizde ihtiyaçtı. Yoktu böyle bir tavamız. Aldık. Minik kuzucuk için pijama takımları gelmişti arkadaşlar. Bu şekilde alt üst, hatta şöyle de altı da Batman'li böyle. Biri de bu şekilde karanlıkta parlayan çocuk pijama takımı diye arkadaşlar. Vallahi bizim de böyle uzaylı falan sevdiği için iki takım da aldım. Hazır gelmişken, görmüşken arkadaşlar. Hepsinin tek tek adet fiyatı da 39,90'dı. Bu şekilde yine hikaye kitapları aldım ki bol bol okusun arkadaşlar. Bunun da adet fiyatı 3,90'dı. Bayağı da aldım yani. Yine minik kuzucuk için, oğlumuz için bu şekilde 500 parça puzzle gelince arkadaşlar çok seviyor puzzle yapmayı da. 13,90. Böyle de denizi, deniz altını, su altını çok sevdiği için bu şekilde aldım. Böyle bay bayan atletler vardı. BİM'den çamaşırı hiç denememiştik arkadaşlar. Birer tane alayım dedim. 11,90'dı adet fiyatı da. Böyle bir kesme tahtası gelmişti. Bu şekilde mutfak ürünlerinin rengarenk olunca seviyorum arkadaşlar. Bir de evimizde gerçekten kullandığımız sürekli ürünler olunca da hemen alıyorum. Bunun da 12,90'dı plastik ürünlerin fiyatı. Yine minik kuzucuk için şöyle bir büyüteç aldım. Çok seviyor doğadaki böyle canlıları incelemeyi, bitkileri falan incelemeyi. Bahçeye çıktığımızda ona sürpriz olsun istedim. Bunun da fiyatı 9,90.
Şu şekilde 3 tane mor soğan aldım arkadaşlar. Bunun da kilosu 4.90'mış. 3 tanesi 2.11 gelmiş. Bunu da yine karanfille falan yapınca odadaki negatif şeyi alıp burun akıntısına, sinüzite, gribal enfeksiyonlara falan iyi geldiğini duymuştum. Onu da inşallah sizlerle paylaşırım sonraki videolarımızda. Normal soğanın da kilosu 2 lira arkadaşlar. Bu da ne gelmiş? 2.55 gelmiş. Şu şekilde yine oğlum çok seviyor diye aldım. 5 tane deveci armudu arkadaşlar. Bunun da kilosu 7.90'mış. 6.56 gelmiş. Bu şekilde ayak törpüleri gelmişti. Eğimli. Bundan ben çok memnunum arkadaşlar. 7.90 fiyatı. Fiyatı da uygun olunca hemen 2 tane aldım. Çünkü başka bir yerden daha fazla, daha pahalıya almıştık. BİM'e geldiğinde görünce hemen 2 tane alayım istedim. Bunu kimler biliyor bilmiyorum arkadaşlar ama bizim çocukluğumuzda gerçekten efsane bir lezzetti. Alıyorduk, ne kadar da hoşumuza gidiyordu. Bilezikli emzik şeker. BİM'e de geldiğini görünce hemen vallahi attım sepete arkadaşlar. Bunun da fiyatı 3.90'da arkadaşlar. Vallahi bunu da inşallah oğlum için aldım. O da tadına baksın, bizim lezzetlerden denesin diye arkadaşlar. Yine 80'lerin efsane vazgeçilmez ABC krakerlerinden arkadaşlar getirmişler. Bisküvilerinden, harfli bisküvilerden. Vallahi bunlarla ne yazılar yazıyorduk, yazıyorduk, yiyorduk falan. Ne kadar eğlenceliydi. Güzel bir çocukluğumuz geçmiş. Bu anıları da yaşattığı için gerçekten tekrardan BİM'e teşekkür ediyoruz. Bunun da adet fiyatı 2.90. Hemen 2 tane alıverdim. Eti Negro bu şekilde 3 paketi 7.75. Dana kıyma Emin 400 gram kıyma aldık. Bu da 22.90. Bu şekilde fındık lahmacun çok seviyor oğlum. Onun için yine okula falan götürür diye evde de atıştırmalıklarda iyi oluyor arkadaşlar. Öğleden sonra geldiğinde 10 adet çıkıyor içerisinden. Bunun da fiyatı 11.95. Filiz soğan halkası 7,5 lira arkadaşlar. Yine patates kızarttığımızda falan bunu da yanında kızartıyoruz. Ayranla falan oh mis gibi gidiyor arkadaşlar vallahi. Size de inşallah fikir olur. Çıtır çıtır biz seviyoruz. Bir de arkadaşlar 1,5 litre Dost ayran aldık. Normalde evde de ayran yapıyoruz ama minik kuzucuk oğlumuz böyle ayranları da daha bir seviyor, daha bir içiyor arkadaşlar. Hadi onu da arada kırmıyoruz yani. Farklı bir lezzeti olsun diye alıyoruz. Bunun da fiyatı 6.90.
İşte arkadaşlar aldıklarımız bunlar. Toplu artık fiyatını söylemiyorum bile. Gerçekten Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Gördüğümüzden geri koymasın inşallah. Hepinizin evlerinden, o sımsıcacık yuvalarından sağlık, mutluluk, huzur, bolluk, bereket hiç eksik olmasın. Artsın, eksilmesin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.